Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Yalı Çapkını dizisinden en son fotoğraflardan, karelerden sizler için özel videolar hazırlayıp kanalımda sunmaya devam ediyorum. Sizler de kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Şimdiden hepinize teşekkürler. Kanalımı izlemede kalıp videoları, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.